27 Mart 1993 Cumartesi. Ramazan ayını çalışarak geçirdim. Melike olayında yaşadığım travmayı atlatabilmek için kendimi işe verdim. Kafayı farklı şeylerle meşgul etmeye ihtiyacım varmış. Galiba çocuk oyunu tercüme etmek beni bu yüzden mutlu etti. Kendime çekilmek istemediğim için günlük yazmayı da ertelemiştim. Bugün yazma orucumu da bozmuş oldum. Bir süredir kafamı kurcalayan teknik meseleyi nihayet hallettim. Daktiloyu bırakıp bilgisayara geçtim. IBM bilgisayarımı çarşamba günü evdeki çalışma odama kurdurdum. İçinde piyasaya yeni çıkan Intel Pentium işlemci de varmış. Tercüme bürosundan Sevda Hanım sürekli alışveriş yaptıkları Kadıköy'deki elektronik mağazasını önermişti bana. Söylediğine göre sahipleri dürüst ve güvenilir insanlarmış. Gerçekten bana da iyi davrandılar. Hem indirim hem de taksit yaptılar. Şimdilik kursa gitmeyi düşünmüyorum. İhtiyacımı karşılayacak kadar öğrensem yeter. Zaten 2 gündür Sevda Hanım'ı zırt pırt arayıp her şeyi soruyorum. Sağ olsun o da hiç yüksünmeden tekrar tekrar anlatıyor. Bilgisayarda yazmak daktiloya göre daha kolay. Daktilo hata kabul etmiyor. Bunda yanlış tuşa basarsan ekranda görüp hemen düzeltebiliyorsun. Eve bilgisayar geldikten sonra açık mı kapalı mı diye kontrol etmem gereken birkaç düğme daha girdi hayatıma. Sanki çok azmış gibi. Ne güzel demişler, her nimetin bir külfeti vardır diye. Ekran da çok çabuk tozlanıyor. Cam beziyle silinir mi bilmem ki. Sevda Hanım'a bunu da sorarım. Galiba tüm sorularımı not ettikten sonra arasam daha iyi olacak. Bilgisayarın açılış melodisi çok hoşuma gidiyor. Sanki yeni bir oyuncakla avunmak ruhuma iyi gelecek gibi. Ramazan'da içki içmediğim için Ayhan'la dışarıda buluşamadık ama sık sık telefonda görüştük. Perşembe akşamı aradığında canı biraz sıkkındı. Yılbaşı gecesi tanışıp aşık olduğu zarif hanımefendiyle yollarını ayırmışlar. Yalanın bacakları kısadır derler. Ceza avukatıyım, violonsel çalıyorum diye palavra atmak kolay.
Tesadüf bu ya, yeni aşıklar Taksim'deki Kafe Marmara'da otururken hanımefendinin bir avukat arkadaşı gelmiş yanlarına. Tanışma aşamasında bizim sahte ceza avukatı meslektaşının sorularına tatminkar cevaplar verememiş. Kemküm ettikçe soruların ardı arkası kesilmemiş. Özellikle ceza hukuku dersini hangi hocadan aldığını bilemeyince işin rengi tamamen değişmiş. Adam gittikten sonra hanımefendi Ayhan'ın ifadesini almış. Ceza avukatı değil de yabancı dil okutmanı olduğunu öğrenince kadıncağız ağlaya ağlaya mekanı terk etmiş. Ayhan bana bunları anlattıktan sonra günah çıkarmış gibi hafifledi. Neyse ki bana violonsel çaldırmadı deyince kendimi tutamayıp bastım kahkahayı. Aman boş ver, 10 milyonluk şehir bir daha nerede görecek beni diye kendi kendini teselli etti. Bilgisayarımı çok merak ediyor. Uygun bir zamanda gel de göstereyim dedim. 9 Nisan 1993 Cumartesi. Dün sabah Ayhan aradığında taahhütname çevirisini yeni bitirmiştim. Akşam yemeğine Tanrı misafiri ister misin diye sorunca çok mutlu oldum. Hemen buyur ettim. Ama bir şartım var dedi. İtiraz istemem, bu gece birlikte dışarı çıkacağız. Sana hoş bir sürprizim olacak. Aslında hava kararınca sokakları sevmiyorum. Karanlık beni tedirgin ediyor. Yine de Ayhan'ın keyfi kaçmasın diye teklifini reddetmedim. Akşama ne yemek yapsam diye düşünürken aklıma yan sokağın köşesinde duran seyyar satıcı geldi. Evvelki gün soyulmuş iri boy enginarları görünce aklım kalmıştı. Zaten gece programlarında karaciğer epey yoruluyor. İçki içmeden önce şifa niyetine yenirse belki daha az yorulur. Her neyse öğlene doğru evden çıktım. Sıkı bir pazarlıktan sonra 4 tane çanak enginar aldım. Manava ve bakkala uğrayıp eksik malzemeleri tamamladım. Konserve bezelyeyi istediğim markadan bulamadım ama sağlık olsun. Zeytinyağı, limon, havuç, patates, kuru soğan tamam da ben enginarı üzerinde dereotu olmadan düşünemiyorum. Ana yemeğin yanına bir de hardal soslu patates salatası yaptım.
Ayhan'ın bu dönem ders programı çok yüklü. Cuma günleri üniversiteden geç çıktığı için ancak saat 7'de gelebildi. Acıktığını söyleyince hemen sofraya oturduk. Keyifli bir yemek oldu. Sadece karnım değil ruhum da doydu diye defalarca teşekkür etti bana. Bu işi biliyorum galiba. Nurten'den öğrendiğim lezzet sırlarını da unutmamışım. Yemekten sonra çalışma odasına geçtik. Sade Nescafe eşliğinde bir süre bilgisayarı kurcaladık. Yapabildiğim her şeyi Ayhan'a da gösterdim. Gece programımızla ilgili birilerini arayıp konuştu. Bana hiçbir şey söylemedi. Saat 10'a doğru evden çıktık. Tam arabaya binerken bir şey unuttum diye izin isteyip eve geri döndüm. Çıkmadan rutin kontrolleri yapmıştım ama yanımda Ayhan varken dikkatim dağılmış olabilirdi. Riski ortadan kaldırmak için her şeye sırasıyla yeniden bakıp rahatladım. Hırsızlara karşı antrenin ışığını da açık bıraktım. Döndüğümde bunu Ayhan'a söyleyince, oldum olası pimpirikli birisin, hiç değişmedin be Cavit diye terslendi bana. Yoldayken nereye gidiyoruz diye ısrarla sorunca yaptığı programı söylemek zorunda kaldı. İkimizin de gönlü yaralı. Bu gece moral hocalarımızla buluşacağız dedi. Meğer moral hocalarından biri eski sevgilisi Sevtap'mış. Her başım sıkıştığında ararım, hiç kırmaz mutlaka gelir diyerek pis pis sırıttı. Benim için planladığı hoş sürpriz de sevgilisinin ablası Ayfer'miş. Bunu duyunca kendimi çok kötü hissettim ama Ayhan'ı üzmemek için sustum. Kalamış Marina'nın karşısındaki gece kulübü karanlık ve kalabalıktı. Hanımlar bizden önce gelmiş barın yanındaki küçük masaya oturmuştu. Bangır bangır müzik çalıyordu. Tanışma faslından sonra içki siparişleri verildi. Kendime az buzlu gin tonik söyledim. Eski sevgili Sevtap Ayhan'a rakı ile eşlik etmek istedi. Ayfer Hanım da sütlü Irish cream söyledi. Neredeyse diz dize oturuyorduk ama müzik yüzünden birbirimizi duymakta yine de zorlanıyorduk. Garson kadehleri boş gördükçe bize sormadan tazeliyordu. Bunu anlayınca ikinci kadehi azar azar yudumlamaya çalıştım. Benim dışımda masadaki herkes çakır keyifti. Ayhan duyamadığım bazı şeyler söylüyor, kadınlar da isterik kahkahalar atıyordu. Ayfer denen kadın, Cavit Bey Allah boş duranı sevmez, hadi fondip yapalım diye ısrar etti. Kadehimden büyük bir yudum aldım. Kadın daha sonra masadaki Marlboro paketinden iki tane sigara çıkarıp rujlu dudaklarının arasına koydu. Bunları nazar boncuklu çakmayla yakarken yüzüme imalı imalı bakıyordu.
Ben kadının ne yaptığını anlamaya çalışırken yanıma iyice sokularak sigaralardan birini bana doğru uzattı. O an basiretim bağlandı. 20 yıldır ağzıma sürmediğim sigaradan bir nefes çekiverdim. Ben öksürük krizine girince kadın da kahkaha krizine girdi. Bir yandan gülüyor, bir yandan da sırtıma vuruyordu. Canımı acıttı. Eli ne kadar da ağırmış. Çevremizdeki herkes bize bakıyordu. Çok utandım. Ayhan hemen durumu anlayıp beni tuvalete çağırdı. Ağzımı, dudaklarımı bol suyla yıkarken, "Burada işimiz bitti artık Cavit, hep beraber senin eve gidelim mi?" diye sordu. Birden Yıldız Bakkal'da kiraladığımız eski bekar evi geldi aklıma. Zaman tüneline girmiş gibi oldum. İlk defa Ayhan'a bu kadar çok kızdım. Bu ne düşüncesizlik. Nurten'le anılarımın olduğu anne yadigarı evi garsoniyer gibi kullanamam ki. Ayrıca konu komşuya rezil olurum. Öfkeyle ağzıma geleni söyleyip kimseyle vedalaşmadan gece kulübünden çıktım. Taksiye atlayıp hemen eve döndüm. Yeni tanıştığım bir kadınla yatağa girmek istesem 900'lü hatları arardım. Bu yaştan sonra AIDS olmaya hiç niyetim yok. Ayhan'ın densizliğiyle biten sözde moral gecesi gönül yaralarıma tuz bastı.